Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dörtte sıfır T L ile bir günde hesap fulleme yapıyoruz arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dördün belki de son hesap fullemesi arkadaşlar. Bu videoya like atarsanız çok memnun olurum. Çünkü arkadaşlar son hesap fulleme artık eFootball iki bin beşte yapacağız. O zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kadromuz berbat seviyede. Bu kadroyu arkadaşlar yükselteceğiz. Epik çıkarmaya çalışacağız. Epik çıkarmadan bayağı bir kastık arkadaşlar. Bu beş epikten birini çıkarmaya çalışacağız. Şu ana kadar bayağı çıkardık. Bakalım bugün de bu hesaba çıkabilecek miyiz? Baştan şöylelerin arkadaşlar alacaklarımız var. dört yıldızlık eFootball iki bin dörtte hoş geldin diye arkadaşlar. Artık eFootball iki bin beşe hoş geldin olacak. Siz arkadaşlar eFootball iki bin beşe geçmeden kadronuzun maksimum kolektif gücü kaç? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, biz bugün biliyorsunuz takipçi kadrona baktık. Yarın da bakacağız. Yine aynı şekilde Ramazan Şener hesabıma da yollayıp bak hesaplarınıza bakabiliriz. iki gün giriş yap ödülünü alalım. Bunlar da arkadaşlar kalkacak maalesef. İnşallah daha ileri gelir. iki yüz eFootball parası, dört yüz eFootball parası şeklinde gelirse bize daha fazla hesap fulleme yaparız. Siz de daha fazla eFootball parası kazanırsınız. Şöyle geldiğimde hedeflerde otuz üç tane alacağımız var. dört tane burada var. iki tane de giriş bonusu var. Şöyle hemen aldık. dört tane bitirdik zaten burayı. Full bitirdik arkadaşlar. Burada tümünü al dediğimizde o biraz şey yaptı. yüz yirmi sekiz bin G P arkadaşlar. Bir günde yaptık bunu. Hatta bir gün bile değil, on iki saatte neredeyse yaptık. Bayağı hızlı bir hesap fulleme oldu arkadaşlar. Şöyle aldığımızda iki yüz sekiz bin G P ve Foden hediyesini bir günlük arkadaşlar aldık. Foden da gayet iyi arkadaşlar. yüz bir seviyesine kadar çıkıyor değil mi? yüz müydü?
yüz.
Ha, yüz seviyesine kadar çıkıyordu arkadaşlar. Gayet iyi o da. Şu an altı tane açılım, bir tane Potvi'den açılımımız var. Potvi'de taktiğimizi yapacağız arkadaşlar. Şunları en son açarız. İlk baş şunları açalım hocam. Epic'ten denemeyeceğiz tabii ki, bu Epic'ten denemeyeceğiz arkadaşlar. Keşke deneyebilsek. Tümünü gör dedik. Burada arkadaşlar benim taktiğim sırala deyip poz-, pozisyon diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde en alta gitti. Ondan sonra açacağız. Bu şekilde kaçıncı? Birinci açtım değil mi? Birinci de açıyordum arkadaşlar. Birinci de açalım. Burada yüksek seviyeli bir isim geliyordu. Çünkü düşüklerden açmaya çalışıyordu. Direkt geç yapıyorsun arkadaşlar. Haaland'ı çıkarmıştık. Bu sefer de Madueke'yi çıkardık. doksan dokuz seviyeli bir isim. Kötü değil. Zaten Haaland'la aynı seviyede, yani en yüksek seviyelerden birini çıkardık. Hesap gayet iyi, şanslı başladı. Şimdi alttan açılımımıza bir tane açtım hocam. üç yüz elli toparlık açılımlar da yapacağız. Hepsini Potvi'den mi açalım Kaan?
Potu potu.
Potu'dan açalım diyor arkadaşlar Kaan. Şöyle atla dedik. K-, K'ya dedi arkadaşlar. Buradan e, hepsini açacağız. Çıkarma taktiği falan sizin kafanızı şişirmeyeceğim. Hepsini açacağız arkadaşlar. Sonuçta hesap fulleme yapıyoruz. Çıkarma taktiği yapmıyoruz. Ama çıkarırsak çok mükemmel olur. Atla diyelim. Joelinton geldi. Her hesabıma çıkan mistik adam. Her epikte çıkıyorsun kral. İptal et dedik. Şöyle bastık. Bir daha iptal et dedik. Buradan dördüncüde bastık arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Yine arkadaşlar maalesef birini çıkaramadık. Özel kart da yok arkadaşlar. Burada kötü olan biraz özel kartın olmaması olmuş. Özel kart da olsaymış arkadaşlar en iyi epik paket olabilirdi. Ee, özel karta koymamış Konami. Şöyle açtık bakalım. Kim hadi hadi ya epik gel artık. Kim geldi? Türk mü geldi lan? Ee, Matt Vilonka diye bir adam geldi. İki tane daha iptal et. İptal et. Üçüncüde basacağım. Üçüncüde bastım hocam.
Bir epik istiyoruz. Epikler gelmedi bir türlü. Gelmedi arkadaşlar. Maalesef yine epic çıkaramadık. Şimdi bir daha açacağız. Son açılımımızda bakalım epik gelecek mi? Bastık hocam. Devam edebiliriz arkadaşlar tekrar. Ama şimdilik bu kadar açabileceğiz. Maalesef epic çıkaramadık bu hesapta. Forsberg geldi. Taktik yapmadığım için çıkarma olasılığımız tabii az ama yine de çıkarsak güzel olurdu. üç tane açılımımız var. Hepsini pot video mu açacağız kanal?
Potu hocam.
Potu açacağız abi hocam. Şu an yüzüncü bastım hocam. Bakalım kim geliyor.
Haaland çıkarsa epik şey yani.
Haaland kalırsa hani Showtime'dan belki deneriz.
Showtime çık.
Freddy çıkardık. Dedik. İpte şuradan yüzü bastık hocam. Bakalım kim geliyor. Bakalım. Haaland'ı çıkardık. Çok güzel. yüz seviyeli bir Haaland'ı çıkardık. O zaman şansını tek atmaya deneyelim mi?
Ne?
Biraz zor arkadaşlar.
Showtime'dan deneyelim ya.
Showtime'dan mı deneyelim? Buraya bir Showtime'dan deneyelim. Bu paketi arkadaşlar diğer hesap fullemelerinizi deneriz. Şimdi Haaland'ı çıkardık ya. Sözümüzü tuttuk arkadaşlar. Buradan basacağız. Ben en alta göndermek istiyorum oyuncuyu. En alta göndereceğim. Bu benim. Tamam. Çok güzel. Olise Piyonson'a gelmiş. Hadi be Olise. Tak dedim. Hadi hocam. Kim geliyor? Üstten verme sakın. Üstten verme, kafayı yerim ya. Üstten de verme de bakalım ne kadar yakın çıkarmışız. Webster'ı çıkarmışız. Üstten vermiş. Şimdi e, ücretsiz açılımlarımıza geçelim. beş yıldızlıkları hızlı bir şekilde buraları hızlı bir şekilde arkadaşlar geçiyoruz. beş yıldızlık forvet geçen Neymar Junior. Neymar kartını almamıştık, gayet güzel. üç yıldızlık defansa gelen isim Gabriel Grando. Milli takımda çok izledik. üç yıldızlık, dört yıldızlık Kane'in. dört yıldızlı forvet Holland mı? Kim geldi? Boyunda yine aynı kartı çıkarttık. Aynı paketi çıkarmıştık. Savunmaya gelen isim Q R geldi. Kivi geldi arkadaşlar.
Arsenal'da oynuyor bu arada.
Arsenal'da sevdiğim futbolculardan. Şöyle baktığımızda De La Cruz geldi. Ve son olarak arkadaşlar bakalım Carlos Augusto geldi. Bu oyuncuları da aldık arkadaşlar. Sadece on iki saatte, hatta on iki saat bile değil altı saatte arkadaşlar Kaan'ın yaptığı hesaba bakıyoruz. altı tane de şey gelmiş. Bayağı bir oyuncu açtığımız için arkadaşlar ödüller de gelmiş. iki yüz sekiz bin G P. Buna istersek arkadaşlar Zeyt'leri de alabiliriz. seksen beş seksen dört seviyesinde oynatan bir oyuncu alabiliriz. Şuradan bir menajerimizi de alalım. Maalesef arkadaşlar G P çok gelmediği için kötü bir menajer alacağız ama bakalım iki yüz otuz bine. Aa, Simone Inzaghi. Inzaghi'nin seksen beş gol atanı var. Çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Milim arkadaşlar Inzaghi'yi de alabiliyoruz. Farklı böyle menajerleri de alalım arkadaşlar. Sonuçta hep aynı menajer. Luis Roman'dan bıktık sonuçta. Zeytler'den de bıktık. Zeytler zaten yok artık. Orası da ayrı mesele de. Şimdi otomatik seç yaptık arkadaşlar. İstatistiğe göre dedik iki bin iki yüz doksan üç. Şöyle hemen geldik arkadaşlar. Oo, bu arada menajer gerçekten çok kötü. Simone Inzaghi arkadaşlar alalım. Açıkta da oynatıyor. Bu arada yeni başlayan hesaplar da çok kullanabilir. Güzel bir şey. Baktığımda dizilişi değiştir diyeceğiz. Değil mi? Dizilişi değiştir yok. Pardon. Takım oyun tarzında diyeceğiz. Açıktayız. Seçtik arkadaşlar. Ee, şurada e, güzel. Şunlar arkadaşlar basmadığımız için.
O yine yüz oldu.
O Haaland yine yüz oldu. Haaland ben yüz olmaz zannediyorum arkadaşlar. Madueke doksan sekiz oldu. seksen sekizlik menajerde doksan dokuz oluyor. Madueke'nin özelliklerini merak ettim. Verimli kanat özellikleri varmış arkadaşlar. Gayet iyi. Hızı, hızlanması doksan üç, doksan iki gayet hızlı arkadaşlar. Çıkardıysanız hız olarak sağ kanatta sol kanatta kullanabilirsiniz diyelim. Hesap fulllememiz bu şekilde arkadaşlar. Kısa sürede böyle bir kadro çıkardık. Haaland'ı bulduk, Fred'i bulduk ve Madueke'yi bulduk arkadaşlar. Siz e, kimleri buldunuz Potv'de yorumlara yazabilirsiniz. Başka